İspanyol Meydanı'na geldik Sevilla'da. Sokakta çıplak dolaşmakla ilgili herhangi bir kanun yok. Dünyanın en çok sanatçı yetiştiren ülkesi, Sevilla'nın en büyük ve en güzel parkı. Ben kendi turumla devam ettireceğim sizi. Sevilla'daki turumuza başladık. Arkamda gördüğünüz kırmızılı arkadaş tur rehberimiz. Biliyorsunuz bu free walking turlar oluyor. Yani ücretsiz katılabildiğiniz turlar. E, turun sonunda sadece gönlünüzden ne koparsa bahşiş veriyorsunuz. Turumuz bir meydanda başladı. Buranın adı Plaza del Salvador. Ben çekim yaparken önemli bir şey söyledim mi?
üç bin küsür yıllık bir tarihi varmış Sevilla'nın.
Biz bu videoyu çekerken birazdan sanıyorum ki Norveç videomuz yayınlanıyor olacak.
Evet.
<laughs> Bir yandan onu takip etmeye çalışıyorum. Şu an aklım bölündü. Haydi bakalım devam. Yes, we have... Dünyanın en çok sanatçı yetiştiren ülkesi İspanya'dır. Düşünün ki Goya, Gaudi, Picasso, vardı başka aklına gelen?
Dali.
Dali, Salvador Dali, bunların hepsi İspanyol. E böyle olunca hal tabii İspanya'da birbirinden güzel binalar, yapılar, heykeller, sütunlar görmemek işten değil. Gerçekten de sanatçılara ilham veren ve aynı zamanda sanata birçok kişiyi kazandıran bir ülke ve bunun en güzel örneklerini de Sevilla'da görmek mümkün.
Y a medianoche me porto, ay que me parece mentira.
Şimdi yine Sevilla'nın güzel meydanlarından birine geldik. Gördüğünüz bina City Hall diye geçen belediye binası. E, bu belediye binası bin beş yüzlerin başında yapılıyor. Neden yapılıyor derseniz o dönem Sevilla çok güçlü bir pozisyona kavuşuyor. Çünkü Kristof Kolomb Amerika'yı keşfediyor, geliyor. Oradan e, birçok ürün için ticaret yapılmaya başlanıyor ve Sevilla'da bu İberya Yarımadası'nda nehirle taşıma yapılabilen tek şehir. Dolayısıyla bütün ticaretin başkenti haline geliyor. Bütün mallar buradan alınıyor, satılıyor. Ve çok önemli ve büyük bir şehir oluyor. Herkes burada yaşamak istiyor, burada iş yapmak istiyor. Ve bu sırada bir kral da beşinci Charles gelip Alcazar Sarayı'nda evlenmek istiyor. Ona da göstermek istiyorlar ne kadar güçlü olduğunu Sevilla'nın. Büyük belediye binasını, City Hall'u yapmaya karar veriyorlar ihtişamını göstermek için. Çünkü daha önceden küçük bir tane varmış. Yalnız İspanyollar yeme içmeye o zaman da çok düşkünmüş ve bütçe hesaplamaları konusunda pek başarılı değillermiş. Bu taraftaki işlemeler bir yerden sonra devam edemiyor. Bitirememişler çünkü belediye binasını, paraları yetmemiş. Düğün de pahalıya patlayınca durum bu olmuş. Bu meydanın adı ne diye de sorarsanız Plaza de San Francisco Meydanı.
Şimdi tur rehberimizi bıraktık. Çünkü birazcık fazla tarihi bilgi veriyor kendisi ve birazcık fazla zamanı yaya yaya kullanıyor. Biz alışkın değiliz böyle. Biz üç saat içinde bütün şehri dolaşmaya falan alışkın insanlarız. Dolayısıyla bize birazcık yavaş kaldı. Ben kendi turumla devam ettireceğim size. En önemli yerlerinden birine geldik Sevilla'nın. Sevilla Katedrali kocaman, arkamda bütün ihtişamıyla duruyor gördüğünüz gibi. Şimdi burası öyle bir meydan ki hem katedral burada. Şöyle soldan biraz devam ettiğinizde Alcazar Sarayı'na gidiyorsunuz ki onu da gezeceğiz. Ona internetten bilet almanız gerekiyor. Unutmayın, on iki buçuk euro civarı fiyatlar ve saat seçip gün seçip rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. Özellikle yazın gelen olursa çok çok önemli. Katedralin arkasında da Giralda Kulesi var, Çan Kulesi. Ona arkaya dolaştığımızda görebileceğiz sanıyorum. Şu anda birazcık ucunu görebiliyoruz sadece. Şöyle o zaman katedralin etrafında bir tur atalım Sevilla'da. Hadi bakalım. Katedralin girişi en fazla bu kadar heybetli olabilirdi herhalde. <laughs> Bakalım şimdi şuradan bilet almak gerekiyor. Ne kadarmış biletler, onları öğrenelim. yirmi beş yaşına kadar öğrenciler beş euro, yetişkinler on euro gibi bir ücreti var.
Bachata. Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón.
Çan çalıyordu, sustu. Tam ben video çekince hep böyle oluyor zaten. Çan Kulesi'nin önündeyiz Sevilla'daki. Ee, buna da çıkabiliyoruz sanıyorum ama şu anda kapandı artık saat beşten sonra. Kiliseye de giremiyoruz, buraya da giremiyoruz ama dışarıdan da yeterince güzel bence. Bir de bir başka güzel şey de buradaki portakal değil, mandalina değil mi?
Turunç, turunç.
Turunç. Turunçgiller ağaçları diyeyim ben. Ortaya karışık, böylece yorumlarda kimse linç etmesin o portakal değil mandalina ya da tam tersi olarak. Biraz da Sevilla'nın gerçek yüzünü görün. Hep Old Town, Eskişehir'de dolaşmayalım. Trafiği, kalabalık insanları. İspanya'nın dördüncü büyük şehri. Şimdi nehir kenarında, Alfonso kanalı kenarında kısa bir yürüyüş yapıp buradan Plaza España yani İspanya meydanına geçeceğiz. Gelin bakalım sahilde insanlar ne yapıyor? Biraz da bunların iş çıkışı saati şu an değil mi? Beş buçuk altı gibi. İnsanlar şu an spora falan çıkmışlar.
Vallahi bu saate kadar çalıştılarsa helal olsun İspanyollara.
Çalışıyorlar, çalışıyorlar. Ha, bununla ilgili hemen bir şey söyleyelim. İspanya'da hep böyle bütün öğleden sonra siesta yapılır, herkes işi gücü bırakır, herkes uyur, takılır, dinlenir. Böyle bir şey aslında yok. Kiminle konuşsak İspanyollardan aslında birçok şirkette öyle uzun uzun siestalara izin verilmediğini öğrendik. E, bu da dolayısıyla doğru bilinen bir yanlış. Nehirde kürekçiler ya antrenman yapıyor ya yarış yapıyor. Bir an denize mi girenler vardı? Mayolu insanlar görünce de kürek takımıymış.
Bu arada kürekler de Norveç bayraklı mı ne?
Evet, Norveç bayraklı kürekleri. Norveç videomuzu izlemeyenler izlesin. İspanya'da sokakta çıplak dolaşmakla ilgili herhangi bir kanun yok. E tabii ki sokakta böyle yürüyen çıplak insanlar görmüyorsunuz bunun karşılığında. E, ama Barcelona sahillerinde özellikle çok fazla çıplak güneşlenen hem kadın hem erkek görülebiliyor. Barcelona'ya gittiğim için ben söylüyorum ama muhtemelen diğer plajlarda da zaten bu durum geçerli. Bu da İspanya ile ilgili ilginç bilgiler kitabında yer almış bir gerçek. Sevilla'nın en büyük ve en güzel parkı şehir merkezindeki Maria Luisa Parkı'ndayız. Bunun sonu nereye açılıyor derseniz Plaza España, İspanya Meydanı'na açılıyor. İspanyol Meydanı'na geldik Sevilla'da. Meydanı gezelim gel. İçeride bir yerlerden dans sesleri, flamenco sesleri, müzik sesleri geliyor. Gerçekten İspanya'daki en güzel İspanyol meydanı buymuş ama. Mini Venedik var, gördün mü? Çocuklar kayıkla geçiyor. Flamenco sokakta sizi gösteriyle baş başa bırakayım. Birazcık izleyin. Flamenco'nun bu arada birçok çeşidi var. Endülüs'te de çok farklı çeşitleri var. Ama her çeşidi tutkulu, enerjik bir dans. Bu sokakta çok ilginç bir şey gerçekleşmiş. Şimdi şuradan karşıya geçelim, size onu anlatayım. Cabeza del Rey Don Pedro. Eh, Pedro means Peter in Spanish?
Uh, pe- uh, well, means yeah, it's the King Peter.
No. Okay.
King Peter, yeah, because here we are very redundant, you know, Rey Don Pedro, but it's uh, the King Peter.
<laughs> Okay, okay, great.
Okay.
Bu sokakta kendini tahttan indirmeye çalışan güçlü bir ailenin bir bireyini öldürmüş. Bunu yaparken de şu arkamdaki pencereden bakan bir kadın bu olayı görmüş. Orada hatta bir tane lamba asılı sembolik olarak ve o lambayı da korkusundan düşürmüş. Gecenin bir karanlığında aile üyesi olan kişi sarhoşken ve de kral da sarhoşken birbirlerine kılıç çekiyorlar ve sonunda kral daha iyi olduğu için onu öldürüyor ama kimse de görmedi zannediyor ve olayı kapatmaya çalışıyorlar. Ama sonra aile ertesi gün kralın sarayına, Alkazar'a, kapısına dayanıyor. Gel gel olayı anlatıyorum. Kralın kapısına dayanıyor aile. Diyor ki ne oldu bizim bu aile üyesine, nasıl öldü gecenin bir yarısı? Çünkü kral halkın güvenliğinden de sorumlu sonuçta. Bu da önemli bir aile. Kral hiçbir şey olmamış gibi davranıyor, bilmiyormuş gibi yapıyor. Diyor bulacağım diyor, bunu yapanın kafasını bir kutuya koyup öldürüldüğü köşeye koyacağım diyor.
Yapıyor da. Ama diyor ki ben ölene kadar bunu açmayacaksınız. Tabii askerler falan geliyor. Bu kadını e, lambayı düşürdüğünü falan görünce kadının bildiğini anlıyorlar. Ondan sonra kadınla krala görüşme ayarlıyorlar. Şimdi hem kralı cinayetten suçlamak istemiyor başına bir şey gelir diye ama hem de yalan söylemek istemiyor yine başına bir şey gelir diye. Bir tane ayna istiyor. Krala oradan kendini gösteriyor. Böylece hem direkt suçlamamış oluyor hem de yalan söylememiş oluyor. Kral da bu kadının zeki bir kadın olduğunu ve bildiğini de tabii ki anlıyor. Bol bol para veriyor, değil mi?
Hı hı.
Aynen, kadın sonra yaşıyor mutlu mesut. Kralı tahtından indirmeye çalışan kendi kardeşi bir gün kralı sırtından bıçaklayıp öldürüyor. Krala da bu olmuş oluyor. Sonra bu aile gidip kral ölünce kutuyu açıyor. Kutunun içinden ne çıkmış?
Eşek kafası mı?
Dinlemedin mi orayı?
Dinlemedim orayı.
<laughs> Kimisi diyor ki işte büstü vardı kralın diyor. Ben dedim ki içine bir not bırakmıştır ben öldürdüm <laughs> diye. Ama ne olduğu tam olarak aynen anladığım kadarıyla bilinmiyor.
Zaten kafam
Böyle bir hikayesi var. on dördüncü yüzyılın ortalarında hüküm sürmüş Peter. Peter'ın özelliği şu, Sevilla'yı e, nadir hükümdar bütün bölgenin başkenti olarak görmüş. E, Bunlardan bir tanesi de Peter. Bu da işte böyle bir anı. Şimdi bir sonraki durağımıza gidiyoruz. İspanyollar yemeği içmeyi seviyorlar dedik. Şimdi Triana diye bir bölgedeyiz Sevilla'da. Bu Old Town'un tam karşısında yer alıyor. Nehrin üstünden köprüyle geçiyorsunuz. Aslında burası da bir Old Town başlı başına eski evlerin olduğu, böyle renkli evlerin olduğu nehir kenarında bir yer. Geliş amacımız akşam bir şeyler yiyip içmek. Çünkü buradaki restoranlar, barlar, kafeler herkes tarafından bayağı bir tavsiye ediliyor. Biz akşam yemeğimizi yedik, kalkıyoruz ama şimdi size oturduğumuz restoranı göstereceğim. Daha kimse gelmedi. Hayır, zaten dışarıda kimse yok. Hadi hava soğuk desek, içeride de camdan görüyorsunuzdur. Kimsecikler yok.
Sorduk garsona ne oluyor dedik, niye?
Neden dedik, bir tek biz buradayız, bir sorun mu var, bizde mi bir problem var?
Saat kaç şu anda Duygu?
Evet, şu an bizde bir problem var. Saate bakıyorum. Saat sekizi çeyrek geçiyor şu an İspanya'da. Ama İspanyolların normal yemek yeme saati dokuz, dokuz buçuk, hatta akşam on olduğu için henüz kimse gelmedi. <laughs> Sonuç olarak İspanya'da hayat gerçekten geç mi yaşanıyor diye sorarsanız cevabı kesinlikle evet. Her şeyi, bizim yaptığımız her aktiviteyi böyle iki saat, iki buçuk saat ileri sarın. Kahvaltıyı, öğle yemeğini, akşam yemeğini, gece hayatının başlama saatini, hepsini ileri sarın. İşte orası İspanya.